Eğer benden ayrılırsan sevdum. Eğer benden ayrılırsan sevdum. Yemin ettim çiçek açmayacağım. Yemin ettim çiçek açmayacağım. Eğer benden ayrılırsan sevdum. Ulan hamsi kafalılar da. Oy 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 oy. Yoruldum da. Arda kardeşlere baksan da. Bunun Galatasaray'ın kankası, Okan'ın kankası Arda kardeşlere bak da. Avantajlık pozisyonu önce durdurmuyor, devam ettirir. Tam gole gideceğiz. Visca'yla da ondan sonra durdurur. Ertuğrul Doğan, onun hakemliğini bitireceksin da. Yoksa Trabzon'a gelme. Arda kardeşler, sen bir daha sakın hamsi kafalı Trabzon'a sakın gelme da. Trabzon bizi bitirdi da. Oy, bu göt kafalıyla alay edirdik. 3 gün sonra bu göt kafalı bizi alay edirdi da. <laughs> Trabzon çok üzünlü da. Laz kızı çok üzünlü da. Trabzon'un hanımları, Trabzon'un gençleri, Karadeniz siyah bürünmüş uşaklar da. Eğer bizden ayrılırsan Trabzon'da, ben daha konuşmuyorum da. <laughs>